Yapabilirsin ki? Bunu düşünüyorum. Adam Morgana. 3 daha olaydı. Mesela ben Lee Sin oynarken çok sıkılıyorum. İşte ADC olmayan bir hero oynarken, yani ADC olmayan bir hero oynarken nasıl sıkılmıyorsunuz abi? Nişancı olmayan daha doğrusu. İnanılmaz sıkıyor beni. Kostüm de uyumlu ha. İkisi de eski çağ. Holy moly. Kararlı. Brokoli baron. Yok. Altta fark. Her şeyi gören. Hırsız. Diğerlerini okuyamadım.
Jinx ve onun tuhaf takipçileri karşılarına çıkan tüm diğer iğrenç ucubelerle savaşacak. Afişlerdeki insanları örnek almayın sakın millet.
Yani 600 olabilse zaten millet ağlamazdı. Pahalı pahalı diye. Tüt, tüt.
Nedense hafiflemiş hissediyorum. Saçtan olsa gerek. Eski hallerimden eser yok şimdi.
O yerdeki ne lan? O ölsün, ben ondan pasif alayım. Harika.
Bu kadar iyilik yeter sana.
Cici. Ya bir Lee Sin aldı birini. İkisini de Lee Sin alsaydı iyi olurdu. Ha vallahi iyi çık. Biraz fazla yardım edeceğim bota gelsin diye. Var var. Oha lol.
Sonra da kırabilirim.
Salsaydım onu keşke ya.
Savaşacak bir dava var. Anladıklarından eminim.
Bir tık maybet.
Yoldayım.
<laughs> Niye bir şey yaptı o?
Sizi küçük ucubeler.
Red'im var aslında. Kullanabilsek iyi olur.
Nereye baksam mavi saç görüyorum. Ama tek Jinx benim.
Ah, araba kaçtı. Fuck.
Şimdiki aklım o zaman olsaydı.
Totemsiz bu kadar itiyoruz. Flash'ımız da yok ama. Hadi hayırlısı.
Kefaretmiş. <laughs>
Morgiş'i bir tık dövdüler. Hoş değil.
Alt şehirde yaşamak insanı ne hale getiriyormuş görecekler.
Redim bitmek üzere. Hiç kullanamadık.
Ha Jinx ha Powder. Pek de farklı sayılmazlardı zaten.
Manam çok az kaldı.
Üzgünüm. Ama insanlar bana güveniyor. Bam! <laughs> Tabii ki becerebilirim.
Chat'te ne oluyor? Nedenini bilerek izin veriyorum bu arada.
Yine öldürmek istemiyorum.
Morganiş. Tam zamanında attın o W. Helal olsun sana.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Sonra? Bravo, vurmanın hiçbir anlamı yok ya bu arada.
Silahlarım seni kuşatıyor.
Harika tuttu ya. Gerçekten maga.
Tamam, borcum olsun. Toprak ıstırabının annesi.
Harikasın Morgana ya ama öldün.
Ben topuk.
Aa, burası resmen hurda doluymuş.
<clears throat> Kötü oldu ya. Hoşuna gitti skor. Biz yokuz orada ya.
Vadide kaybolanlar.
Ya öleceksin şimdi. Ölmedi lan. Üstüne skor aldı. Öldü öldü o. Vay anasını. Helal olsun lan. Ne yapıyorsunuz aga ya?
Dediğim gibi seni görmezden geliyorum.
Alma plate çık. Of. Abi hem farmlar hem plate yani. Çok garip oynuyorsunuz ya. Sonra late'de AD carry düşünce
Sen ne düşünüyorsun? Bana bırak.
gitmeyeceğim ejdere bu arada.
Ölüp gitmenin Silko'yu susturmasına inanamıyorum. Artık nadiren.
Kalkanım sana destek olacak.
Sihrim kötü sandın. Ben değişmiş olabilirim ama sen daha çok değiştin.
7 dakika daha var. Plate'leri almak istiyorum ya. Ya bunlarla 2v2 atma şansım yok bu arada şu anda. Her türlü alırlar bizi. Totemim yok.
Köprüleri yakmak ve binaları patlatmak benden sorulur. Bir de insanları.
Koç gibi vur. Hiç zor değil.
Nasıl yemedin lan onu? Hakikaten nasıl yemedin lan onu? O kadar kötü mü attım? Yoksa kalkanından mı? Bir tık kalkanından sanırım.
Birinin hayatını daha mahvedeyim bari.
Lol alamadı. Bariyerim ne kadar hızlı geldi lan? 180 saniye çok iyiymiş. 3 dakika. Ben bariyer oynamıyorum normalde de.
Asla yalnız kalmayacaksın diyenler bunu iyi bir şey sanıyor.
Maç kanamadır şeydir. Ben flashlarım.
Gölgeleri def et. Ben de seni arıyordum.
Gerçekten mi ya? Cana bak. Atma artık kafama, SS de oynayalım.
Gölgeleri def et.
İyi Q'ya bak.
Parılda. Ne yaparsam yapayım gözümün önünden gitmiyorlar.
Burayı almak istiyorum.
Gönderin gelsinler. Gölgeleri def et.
Alamadık. Adam fight başında ulti attı. Şimdi bir tane daha attı. Bir de hasabeti olsa herhalde 20 saniyede bir falan atacak. Gelme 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 gelme. Gelmedi. Ultim var.
Durgun su aslında bizim güvenliğimiz için.
İsim bir şey derse deneyebilirim ama.
Yoksa kim bizim gibi zavallıları fedailerden koruyacak? Parılda.
Karşıda bir deri var ya. Bir tık kötü attım ultiyi ama çarpacak.
Hele bir dur. Koç gibi vur.
Kanka iyi diyorsun da.
Sana destek olacak.
Ne yapayım oraya?
Bunu nereden duydun?
Lane üstünlüğünü çok güzel aldık ya. Anasının nikahı ama arkadaşlar yetmez mi?
Demek böyle bir hismiş.
Ayakkabım var. Yetişemeyin bir zahmet bana. Nasıl yetişiyorsun? Abi
Biraz huzur.
Ya bu rage'i atmakta %100 haklıyım.
Bu kez sizi sonsuza kadar susturacağım. Orada kal. Artık kendimi tutmayacağım. Seni yine öldürmek istemiyorum.
Niye ejder almadı onlar? Ya ben bu ayakkabıyı boşuna bitirdim abi. Yani ne anlamı kaldı o zaman benim bu ayakkabıyı bitirmemin?
Dediğim gibi seni görmezden geliyorum.
Allah aşkına. 10, 10, 20. 5 saldırı hızı için mi bitirdim yani ben bu ayakkabıyı? Şuna bak abi, ayakkabısı bitmemiş Diana. AD Carry'den hızlı koşuyor. AD Carry ne yapacak ki o zaman?
Sen ne düşünüyorsun? Bana bırak.
Ha, sonuna kadar haklıyım Rage'de. Niye ağlıyor bunlar? Lee Sin gayet iyi bu arada.
Kanatlı lağım sıçanı.
Şimdi biz burayı aldık ama.
Silko'yu susturmasına inanamıyorum. Artık nadiren konuşuyor.
Korkma, ben seni korurum.
Minyon kahrından öldü, gördünüz mü? Yazık lan.
Ben değişmiş olabilirim ama sen daha çok değiştin.
Harbiden bir Diana tehlikesi var. Darius niye kulenin altından kaçıyor lan? Hadi lan. Çalar mıyım? Bunu çalayım. Ah be. Ne ya flash.
Köprüleri yakmak ve binaları patlatmak benden sorulur.
Kaçtı ama.
Bir de insanları.
Çok komik öldü lan, yazık. Redleri var. Benim Braum'u geçip full Lucian'a vurmam lazım ki alalım.
Acım sınır tanımaz.
Ya senin şu Gerçekten ama yani bir şey Samira'sı gelir, W'suyla geçmemizi engeller. Bir Braum gelir.
Birinin hayatını daha mahvedeyim bari.
Hiç zor değil.
Manası yok.
Koç gibi bu.
Ah be! Yine birini öldürüverdim.
İki maçtır böyle çok gıcık şeyler geliyor. Hadi yan yana base atalım da şey bizi alsın.
Birilerinin canını sıkayım.
Bak.
Bir şey. Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
At W. Vur ultini. Ultisi yokmuş. Ya da Lux'a mı attı ultisini? Neyse NT NT.
Parılda!
Görmedim ama ne yaptı ultisini? Lux'a mı attı? Diana bana atılırken atabilirdi ultisini. Ya burada biz sıçtık ya. 8'im lan.
Ya.
Yap beni 9. <laughs> Yok artık. Yok artık. Şu an bak her yeri açtık ama bir şey yapamıyoruz.
O mor şey yüzünden iyice keçileri kaçırdım değil mi?
Tamam, bu yapıyor.
Hayır, keçilerin cinsini ben de bilmiyorum.
Ayıcık gücü.
<laughs> Asla yalnız kalmayacaksın diyenler bunu iyi bir şey sanıyor. <laughs>
Burada biraz farmlayalım. Dakikaya göre farmımız çok kötü. Kill de alamıyoruz.
Ne yaparsam yapayım gözümün önünden gitmiyorlar. Tehlike çanları çalıyor. Bak bana ne yaptırdın? <laughs> Bunu nereden duydun? Seni yine öldürmek istemiyorum. Dediğim gibi seni görmezden geliyorum. Nereye gittiğini sanıyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Bana bırak.
Geldim. Lan kule al. O gidiyordum az kalsın ha. Bariye basmasam GG. Rahatsız ama. <laughs> Ne ya flash.
Ortamı mahvetmekte üstüme yok. Şanslarını kaybettiler.
Bu ne oğlum? Niye ölmüyor bu?
Hakladın beni. Özür dilesen faydası olur mu?
Ya Voli oyun sonundaki tasarlara bak ya. Voli ağır boş yaptı bu arada.
Hala hayattayım.
Ne diyor lan bu?
Of.
Neyin Silko'yu susturmasına inanamıyorum.
Yani rezilsin set.
Neden konuşuyor? Ah, lak lak zamanı bitti.
Bakayım sanki böyle her 10 saniyede bir karşıma Braum geliyor gerizekalı. Aynen. Tek alacaksın kanka. Elleme de çaldırsın bir ya.
Olabilirim ama sen daha çok değiştin. <laughs> Sen.
Oğlum kaç kere kestiniz lan burayı da? Ya birilerine gitseydi iyiydi. Oynayacağım da. Tamam siz bilirsiniz.
Heykelleri yakmak ve binaları patlatmak benden sorulur. Bir de insanları.
Hacım bu ne alaka? Garip çocuk ya.
Birinin hayatını daha mahvedeyim bari. Parılda. Seni koruyacağım.
Çıkabilir miyim sandın?
Işın gücü.
Darius kayıtlanmaz ki. Çok boş uzatıyoruz, boş ölüyoruz. Bombardımanı olmayan bir Jinx hiçbir şey yapamıyor maalesef.
Seni koruyacağım. Oh, neyse ki hala sapasağlamım.
Gölgeleri def et.
Bomboş bir ulti attım. Sırf atmak için attım. Darius'a çarpsa base'i bozulsa. Nasıl lan?
Asla yalnız kalmayacaksın diyenler bunu iyi diyor.
Hadi ejder alalım. Ne yapalım? Benimkiler de gidip gidip ölsün.
Ne yaparsam yapayım gözümün önünden gitmiyorlar. Bunu nereden duydun? Gölge artık kendimi tutmayacağım.
Braum gelmese yemezdim de onu. Braum geldi arkadan.
Yine öldürmek istemiyorum. Ay canım, ne gerek vardı? Seni koruyacağım.
Onları çok tank ya.
Ben de seni arıyordum.
Gerçekten o değdi mi bana oradan? O kadar kişi arasından. Tur verdiler. Güzel. Hiç istediğim gibi bir maç olmadı ama. Eforsuz win, eforsuz win'dir. Buna vermeyecektim. Yanlışlıkla verdim. Molly'e verecektim. Eforsuz win, eforsuz win'dir abi.